önemli.
O zaman hemen Filiz hocamıza soralım.
Ne güzel.
ALB Yatırım Baş Ekonomisti Filiz hocamız bizleri bekliyor. Filiz Eryılmaz bizlerle birlikte. Filiz hocamız günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Berfin Hanım ve Hakan Bey, iyi yayınlar.
Şimdi Filiz Hocam, geçen hafta sizinle Merkez Bankası'na ilişkin beklentinizi konuşmuştuk. İki toplantıda %5'er baz puan olmak üzere faizde tepe noktanın %25'ler civarı olacağını ve uzun bir süre orada devam edeceğine dair beklentiniz olduğunu söylemiştiniz. Bunda bir değişiklik oldu mu? Hala aynı beklentiniz devam mı ediyor? Öte yandan yıl sonu enflasyon beklentisi %43,82'ye çıktı. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu dolar TL beklentisi 28,46'ya çıktı. 2023 yılı büyüme beklentisi de %3,7'ye geriledi. Hem bu veriler ışığında hem Merkez Bankası'nın bu haftaki atacağı adıma ilişkin beklentileriniz ve değerlendirmeleriniz nelerdir?
Evet Berfin Hanım, şöyle söyleyeyim, yani geçtiğimiz haftadan bu yana Merkez Bankası'nın bu Perşembe günkü faiz kararına ilişkin faiz tahminimde bir miktar revizyona gittim. Temel sebebi de şu: geçtiğimiz hafta piyasaya bir kulis bilgisi geldi. Kulis bilgisi şu: AK Parti'ye yakın bir Ankara gazetecisi Sayın Erdoğan'ın neden ilk faiz artırımında %15'e kadar yükseltildiği ve neden kendi sözünün yerde bırakıldığına dair bir serzenişte bulunduğuna ilişkin bir kulis bilgisi geldi. Tabii bunun doğru olup olmadığını bilmiyoruz ama dolayısıyla bu gelişmelerle birlikte açıkçası ben bu toplantıda maksimum 250-300 baz puanlık bir artışa gidebileceğini, maksimum artışın 500 baz puan olacağı kanaatindeyim. Şimdi piyasadaki beklentiye de bakalım. Piyasada beklentilere baktığımızda medyan tahminin %20, ortalama tahminin %19,3 olduğunu görüyoruz. Haliyle benim beklentim 250 ya da 300 baz puanlık yapılacağı ama 500 baz puan yapılırsa da çok da aslında yani benim açımdan sürpriz olmayacağını söyleyebilirim. Tabii burada şöyle bir sorun var. Evet, piyasada herkes bir faiz tahmininde bulunuyor fakat faiz tahmininde bulunurken bir kriterimiz yok. Yani bir önceki toplantıda neden Merkez Bankası veya neye göre 650 baz puanlık artış yaptığına dair çok açık ve sözlü iletişimin yer almadığını görüyoruz. Yani beklenen enflasyona göre mi ya da mevcut enflasyon düzeyine göre mi ya da işte faizde gidilmesi gereken temel hedef nedir? Bunlar çok açık dile getirilmediği için tabiri caizse son dönemde piyasada popüler olan faiz toto tahminlerine doğru piyasa ilerliyor. Elimizdeki tek kriter şu: güçlü bir şekilde artık şunu anladık. Para politikası kanadında enflasyonla mücadelede faiz artışlarının beklenti altında kalmaya, tabiri caizse kademeli olmaya devam edeceğini anlıyoruz. Haliyle bu kriterden yola çıkarak ben 250 ya da 300 baz puanlık bir artış olacağını düşünüyorum.
Bu anlamda 27 Temmuz'daki enflasyon raporu çok önemli olacak. Orada bence piyasanın Merkez Bankası'na ilişkin beklentileri çok daha netleşecek. Çünkü orada bir hem bu yıl sonu enflasyon tahminini hem de önümüzdeki 2 yıl için enflasyon tahminini göreceğiz. Aynı zamanda Sayın Hafize Gaye Erkan'ın sunumunu ve soru cevap kısmındaki iletişimini görmüş olacağız. Orada bir miktar daha netleşmiş olacağı kanaatindeyim. Haliyle piyasa daha rahat bir şekilde bundan sonraki toplantılarda ne yapılabileceğine ilişkin önünü daha net görecektir diye düşünüyorum. Tepe faiz noktasında yine piyasa faiz beklentilerine paralel olarak ben de %25'ler civarında sene sonunda faize ulaşılabileceğini ve uzunca bir süre burada sabit tutulacağı beklentisine hakimim. Şimdi tabii son dönemde sizin de söylediğiniz gibi bu yıl sonu enflasyon tahmini oldukça önemli hale geldi. Çünkü son gelen vergi artışlarıyla birlikte enflasyonda yıl sonu hedefi %60'lara kadar ulaşmış durumda. Şöyle söyleyeyim, bir önceki vergi artışlarında yaklaşık %3,5, dün yapılan ÖTV artışlarıyla birlikte de %1,7'lik dolaylı ve direkt etkilerle birlikte toplamda ortalama %5 enflasyonun yukarı gideceğine ilişkin bir beklentiyi anlıyoruz. Bu açıdan ben piyasa katılımcıları anketinin yıl sonu enflasyon tahmini fazlaca iyimser bulduğunu söyleyebilirim. Bir önceki anket dönemine göre %5'lik bir artış var. Fakat şu an piyasa beklentisi %55-60 aralığında oluşmaya başladığına göre %43'lük bu piyasa beklentisi, enflasyon beklentisi oldukça piyasaya göre iyimser. Haliyle Merkez Bankası'nın işi maliye politikasındaki bu daha ters uygulamalarla daha da zorlaşmış gibi görünüyor. Son dönemde kurlardaki artış, KDV, ÖTV'deki artışla birlikte baz etkisinin de artık bundan sonraki sürede yılın ikinci yarısında devrede olmayacağı bir görünümde şu an için %55-60 bandına oturacak olan yıl sonu enflasyon beklentisi de bizi bekliyor diye düşünüyorum bu bağlamda.
Evet. Yani enflasyonda hakikaten bütün tahminler de değişti ve faiz tarafı aşağıya doğru iniyor. Çeşitli kulisler nedeniyle de siz de söylediniz ya da buna yani bu kadar yapılmaz diye bir beklenti de var piyasada. Ama aynı zamanda enflasyon beklentileri de yukarıya doğru çıkıyor. Kredi faizleri yukarıya doğru çıkıyor. Mevduat faizleri de zaten bir yukarıya doğru çıkmıştı. Olduğu yerde duruyor. Yani nasıl olacak? Burada bir oksimoron var gibi görünüyor hocam. Yani çok kolay yönetmesi de çok kolay değil bunun. Yani bir yanıyla sürekli enflasyon yukarıya doğru çıkarken biz faiz artışlarında tahminlerimizi biraz daha aşağıya doğru indiriyoruz gibi görünüyor.
Kesinlikle Hakan Bey, size katılıyorum. Özellikle son dönemde bu kredi mekanizmasına ilişkin reel sektörden de aslında hani işler çok da beklediğimiz gibi gitmiyor şeklinde bir takım serzenişler görüyoruz. Geçtiğimiz hafta İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç'in bu anlamda sözlü iletişimi oldukça önemliydi. Çünkü dediğiniz gibi yani kredi mekanizması ticari krediler tarafında o gerekli olan sadeleştirme adımlarını göremediğimiz için Bankalar adına bu mevduat makasıyla ticari kredi makası arasındaki sorun çözülmediği için ve bankalar hala sadeleştirmede memnun olmadıkları için hala kredi vermede isteksizler. Sayın Agdaviç'in de dediği gibi yani evet enflasyonla mücadele edilsin, politika faizi artırılsın, biz bundan memnunuz ama aynı zamanda bu üretimi durdurma noktasına götürecek olan bu kredi kanallarıyla ilgili ek bir takım adımlar atılarak, düzenlemeler yapılarak da üretimde desteklensin. Haliyle şunu anlıyoruz, evet bir sadeleştirme adımı var bankalar tarafında ama bunun yeterince hızlı olmadığı ve yetersiz olduğu aşikar. En net göstergesi geçtiğimiz hafta gelen ticari krediler, özel bankalar ve kamu bankaları tarafında ticari kredilerdeki yıllık bazda azalma olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla o kısmında mutlaka bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bu noktada size katılıyorum ben Hakan Bey.
Sonuna ilişkin dolar kuru tahmininizde bir farklılaşma oldu mu hocam?
Şöyle söyleyeyim, dolar kuru tahmininde bir farklılaşma olmadı. Bu noktada yani şöyle söyleyebilirim, yaz aylarında daha sakin bir seyir geçireceğimiz kanaatindeyim. Burada şu tartışma var özellikle Hakan Bey. Yani bir kısım artık piyasaya müdahale olmadığını, dolayısıyla döviz girişleriyle birlikte özellikle 26 TL'lerdeki bu dengelenmenin doğal bir dengelenme olduğunu, bir kısımda hala kura müdahale olduğunu, çünkü teknik yapının bunu çok net söylediğini gösteriyor. Ben de açıkçası ikinci kesime daha yakınım. Ben de bir miktar teknik yapı gereği, oldukça yatay, hareketsiz bir yapı gereği ben de hala belirli düzeyde kur üzerinde baskının mecburen de olsa ekonomi ya da Merkez Bankası kanadına devam ettiği kanaatindeyim. Bu noktada yaz aylarındaki güçlü döviz girişiyle birlikte ve Körfez ülkelerinden de özellikle Suudi Arabistan'ın da devreye girmesiyle birlikte bir miktar daha güçlü döviz girişiyle birlikte sonbahara kadar maksimum görebileceğimiz seviyenin en fazla 28 TL civarında olacağı kanaatindeyim. Sonrasında sonbaharla birlikte hem cari açık artacak, turizm gelirleri azalacak ve 200 milyar dolarlık kısa vadeli dış borç ödemeleri başlayacak. Bu etkiyle birlikte sene sonunda 30 TL'ler civarına yükselecek bir kur olma ihtimalini güçlü görüyorum ben Hakan Bey.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Kıymetli katkılarınız için ağzınıza sağlık.
Çok çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi günler olsun.
Evet, Filiz hocamız.